Hafta sonları bazen çıkarım böyle gezerim. Geri lambası yok bunda. Dörtlüleri yok. Normal sinyal var. Ama e, emniyet kemeri olsun bunlar istemiyor. Seviyorum galeride, selde.
Bizde yıpranır.
Bizde yıpratılıyor yani aynen. Çünkü çamur oluyor, toprak oluyor. Böyle yerlerde pek şey yapmıyor. Ama böyle selde galeri
Böyle böyle <laughs> geçiyorum. Almanya'dan
Yok, yok. İstanbul'da var abi de çok nadir. Bir tanesine yedi bin T L istiyor İstanbul'da. Yani almayalı elli yıl.
Şimdi işte Euro'ya vurduğun zaman abi zaten kafa kafaya.
Zaten e, Eren abi bunun bazı parçalarını tornadan kendimiz çıkardık. Yani çıkarabildiğimizi, yapabildiğimizi tornadan yaptırdık zaten. Veya diğer bazı bloklardaki parçaları tornadan çıkarttırdık. Yaptırdık birebir yani. Yani elimizle. Aynen, aynen, aynen. Yani gün yüzünde tutmaya çalışıyoruz yani.
Yanında var değil mi? Adam eski bir plastiklerini şu an kullanmıyor. Sadece plastik. Onları İzmir'de hatta biri almış, tavsiye etti. Ben aldım, geldi.
Evet, maşallah var abi arabada.
Kayseri'de mesela bundan yok. Yani Kayseri'de yok. Türkiye geneli de on beş tane var. on beşini de tanıyorum, görüşüyoruz bazılarıyla. Yalnız Çağlar var var.
Allah razı olsun abi. Ben geçip bakıyorum. Bu sene işte dolu vurdu bizim oralarda ağaçları da.
Aynı bize de buna vurdu, öbür ağaçta var. Bunda biraz buna da hatta vurdu, görüyor musun? Her tarafı sarıyor ya şey ya. Böcek, yeşil böcek var ya.
Sardığı zaman işte şu kahverengi lekeler iyice dağıtıyor dokuyu yani.
Aynen. Aynen. Baksana yattı açık. Arabamız elli bir model, e, benzinli yüz yetmiş S. E, Almanya'da bunun aynısından bende vardı. Orada kendim kullandığım için, bildiğim için Türkiye'ye gelince de aynısını e, aradık. Biraz zor oldu bulmak ama elhamdülillah bulduk. E, bulduğumuz aracımız bayağı bir handaldı. E, sanayide çok uğraştık. Bayağı zamanımız geçti. Hatta çoğu tamircilere de yani böyle çok samimi olduk böyle. E, altı ay orada aracımızın bakımlarını yaptırdık. Motoru vesaire, dış kısmı, iç aksamı, bunlarla uğraştık. Kayseri'mizde yok. Yani Türkiye genelinde on beş tane civarı var. Böyle nadir bir aracımız. Bunlar Hitler'in zamanında üretilmiştir. Alman Nazi döneminde. Hatta bizim duyduğumuza göre savaş dönemlerinde bunların planları toprağa gömülmüş diye böyle bir vesaire söylenilir. Ee, ama dediğim gibi Alman aracı elli bir modele göre gerçekten çok güzel yapılmış o zamanın e, yıllarında. Tekniği iyi yani, güzel. Şimdi ona bir değer vermeyelim. Ee, önemli olan bunun değeri insanın kalbindeki değer. Yani benim bunun farklı bir değeri var benim kalbimde. Ya öyle de diyebiliriz tabii, çocuğumuz gibi de diyebiliriz ama artık bu aileden biri oldu. Ee, yani böyle hafta sonu bazen çocuklar diyor ya baba biraz gezelim edelim. Yani gerçekten güneşli havanın gelmesini çok istiyoruz böyle dolaşmak için. Ee, yani böyle bir aracı gün yüzünde tutmamız, yani böyle hurdalığa göndermeyip de canlı tutmamız gerçekten güzel bir şey. Yani nesillere bırakabilmemiz çok önemli. elli bir model hayatta tutabilmek, insanların görüşüne sunabilmek, yani böyle bir araç varmış gerçekten deyip böyle bakmak yani güzel bir şey.
Ya ilk önce tabii abi fotoğraf çekilebilir miyiz diyorlar. Tabii ki fotoğraf çekilebilir. Bazı ücret talep edeceğimiz saniye ve kesinlikle öyle bir şey kesinlikle olamaz. Sonuçta Allah'ın verdiği bir nimet. Bundan ücret talep edilmez. Ee, hay hay diyoruz. Çekiniyorlar. Hatta ben hoş diyorum. Gelin içeri oturun diyorum. İçeri oturup çekilmelerini de istiyorum. Çünkü böyle bir aracı sırf benim değil. İnsanların da paylaşmasını istiyorum. Yani onların hoşuna gittikçe fotoğraf çektikçe ben bundan mutlu oluyorum. Şimdi bizden önce Balıkesir'de bir arkadaştan aldım ama bana denildiğine göre Adnan Menderes'in e, koruması veya görevlileri tarafından kullanıldığı söylendi. E, dediğim gibi aldığımız arkadaş da temiz bir arkadaştı, sevdiğimiz bir arkadaştı, sağ olsun. E, iki sefer vardık aracı almak için. Biraz nazlandı vermemekte ama ikincisinde e, <laughs> nazını kırdık, aldık çok şükür. Kayserimize böyle bir aracı kazandırdık.